Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Biliyorum söylememe dahi gerek yok ama yine de hatırlatmakta fayda var. Anlatılanlar kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Tıpkı diğer videolarımızda da olduğu gibi daha çok kripto ağırlıklı finans piyasalarını konuşacağız sevgili dostlar. Şöyle bir markete baktığımızda genel olarak %5.92'lik bir düşüş var. Bitcoin 81.691 dolardan işlem görüyor. Ne demiştik dün? 85.500 üzerinde 2 günlük kapanış görmeden alıyorum, tutuyorum, kaçıyoruz, uçuyoruz falanlar filanlar yok demiştik arkadaşlar. 85.500'ün altındayız, gaza gelmeyin diye üstüne basa basa uyardık ve ardından şok bir düşüş oldu. Bitcoin %6 düştü, Ethereum %6.77, Ripple'da %8.42'lik bir düşüş var. Baktığımızda kripto para likidasyon oranlarına baktığımızda dünden bugüne 527 milyon dolar son 24 saatte yok oldu, uçtu, gitti, buhar oldu arkadaşlar. Artık böyle bir para vatandaşın cebinde yok. Fakat bu turbun büyüğü mü? Değil arkadaşlar. Turbun büyüğü Amerikan borsalarından geldi. S&P 500 bugün %3.37 çakıldı. Nasdaq %4.55 çakıldı. Dow Jones %2.63 çakıldı. Donald Trump'ın gümrük vergisi açıklamaları ortalığı allak bullak etti. Dış basına bakıyoruz arkadaşlar. Donald Trump'ın açıklamalarını en kötünün kötüsü olarak yorumlamışlar. Şimdi Trump'la alakalı diyorlardı ki işte Trump gelecek, vergi koyacak, şöyle yapacak, böyle yapacak diye. Vaziyet iyi değil diyorduk. İşte birinci senaryo, olumlu senaryo vardı. Normal senaryo vardı, kötü senaryo vardı. Bir de en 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 kötü senaryo vardı. En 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 kötü senaryo başımıza geldi. Amerika ile işi olan olmayan tüm dünya ülkelerine kafadan bir %10'u yerleştirdiler. Herkese %10 arkadaşlar. Yani Türkiye'ye bizim ne işimiz var Amerika ile diyoruz. %10'la yırttık diyoruz. Şu an bizim siyasilerimiz seviniyor. Alt top sadece %10 koydu bize Amerika diyorlar. Çünkü geçen bir önceki dönemde Trump bizim Başkanımıza öyle bir mektup yazmıştı ki sizi batırırım, sizi yok ederim, sizi hazineden, haritadan silerim gibi böyle uç kelimeler kullanmıştı. Rahip Brunson olayını hatırlayın. Ve o zamandan baktığımızda korkuyorduk. Acaba Trump bize hala kin tutuyor mu diye. Biz gerçi Rahip Brunson'u serbest bırakmıştık hemen. Tamam baba falan, yok öyle bir şey, hemen bırakıyoruz demiştik. Bırakmıştık. Şu an %10'luk vergiyi ülkemize, Türkiye'mize koyması bizi rahatlattı. Daha çok getirebilirdi diye. Ama biz Amerika'ya ne satıyoruz? O da işin ayrı kısmı. Burada enteresan nokta aslında arkadaşlar. Çin'i biliyorduk getireceği vergileri. Meksika'yı, Kanada'yı, Avrupa Birliği'ni hepsini biliyorduk. Ve ben bundan 3 gün önceki videomda Vietnam'a dikkat çekmiştim. Çin nasıl olsa bu işi Vietnam üzerinden yapıyor. Vietnam'da Amerika'ya yaranmak için Amerika'dan aldığı malların vergilerini düşürdü. Amerika ile arasını iyi tutuyor dedik. Trump bunu yememiş arkadaşlar. Vietnam'a da %54 vergi koyunca ortalık iyice allak bullak oldu. Asya borsaları açıldı. Asya borsaları çok etkilenmedi. Asya borsaları, Japonya borsaları, Çin borsaları zaten böyle bir şey olacağını bekliyordu ama ışık batıya doğru ilerledikçe, Avrupa borsalarına doğru geldikçe ve Amerika borsaları da açıldı, şu an açık. Açıldıktan sonra turbun büyüğü ortaya çıktı. Perişan oldu Amerika tarafı. Trump yapmış olduğu bu büyük vergi arttırımıyla dışarıdan almış, ithalat vergisine koymuş olduğu bu değerlerle Amerikan halkına gelmiş geçmiş en büyük vergiyi koymuş oldu. Çünkü bu malların, bu vergilerin parasını kim ödeyecek arkadaşlar? İşte Çinliler mi ödeyecek? Hayır, Amerikalı vatandaş ödeyecek. Amerikalı vatandaş o malı satın alacak. Bugün Amerika'ya gittiğinizde en düşük, en kötü arabayı aldığınızda düne göre 5000 dolar daha fazla olduğu hesaplanmış. Bu da yine dış basında çok konuşuluyor. Bir günde 5000 dolar arabalara zam geldi arkadaşlar. Bu ne demek bir günde 5000 dolar zam gelmesi demek? Bir günde 5000 dolarlık enflasyon demek. Bir günde 5000 dolarlık vatandaş mal almayacak. Bu da piyasada durgunluk demek. Yani Amerika tarafında, Amerika vatandaşlar tarafında işler iyi gitmiyor. Trump bu süper vergilerle en kötünün en kötüsünü yapmış durumda görülüyor. Bu da yaklaşık olarak Amerikan borsasından son 24 saatte 2 trilyon dolarlık bir yok oluşa neden oldu. Bakacağız, birazdan bakacağız desteklere, dirençlere. Tamam, en kötüyü atlattık, artık dönüyor muyuzlara bakacağız arkadaşlar. Ama daha önce Bitcoin 70 bin lira düşecek Arthur Hayes'in bir yorumu var arkadaşlar. Bu vergilerden sonra biliyorsunuz ki bu adam Mahkeme kararınca hıyar olduğu, mahkeme kararınca şerefsiz olduğu belli bir adam arkadaşlar bu Arthur Hayes. Ama bu Arthur Hayes'in yaptığı analizlerde tutuyor arkadaşlar. Biz de onu biliyoruz, onu söylüyoruz. Bu adam yani tamam sahtekarın teki ama yaptığı analizler tutuyor. Diyor ki arkadaşlar Arthur Hayes, ayın 15'ine kadar dayanın. Nisan'ın 15'ine kadar. Dün Nisan diyeceğime Mart demişim. Dün Nisan yerine 3 gün sonra dedim. 3 gün sonra Mart'ın 6'sı, Mart'ın 5'inde dedim diye kıyamet koptu. Videom yorum rekoru kırdı arkadaşlar. Yani arada böyle dil sürçmesiydi bu. Bilerek yapılmış bir şey değildi ama bundan sonra bilerek böyle yanlış arada kelimeler kullanacağım. Çünkü yanlış kelimeler kullandığımda a böyle a böyle deyip bayağı bir yorum geliyor bana. İzlenmelerim artıyor. Bir tanesi var, bilmiyorum hiç denk geldiniz mi, işte Instagram'da, Twitter'da, orada burada dolanıyor. Diyor ki işte erkek yani bu erkekcik diyelim. Kadınım ben, kadınım ben, kadınım ben, ben kadınım diye dolanıyor böyle, sallıyor işte poposunu falan. Kadınım ben, kadınım ben diyor. Millet de onun altına yazıyor. Ya sen işte manyak mısın, salak mısın? Sen erkeksin. Bu da kendini kadın zannediyor. Ay bunu görünce midem bulanıyor. Bilmem ne, bir sürü yorum, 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 binlerce yorum yapıyor o aptalca videonun altına. İşte sen erkeksin diyenler ve o herkesin karşısına çıkıyor ve milyonlarca, işte yüzlerce, binlerce takipçisi oluyor. Bu ben kadınım, kadınım diye dolanan vatandaş yüzünden. Şimdi benim videomun altına da yahu Nisan'dayız ne Mart'ı, Nisan'dayız ne Mart'ı, Nisan'dayız ne Mart'ı, Nisan'dayız ne Mart'ı diye yüzlerce yorum geldi. O sayede de videom izlenmesi arttı. Bilerek bazen videolarda böyle saçma şeyler söyleyeceğim. Haberiniz olsun. Altına yazabilirsiniz. Ya hocam işte şuradayız. Doğrusu budur diye. Böyle tipler var piyasada. Çok fazla böyle acayip şeylere takılanlar var. Seviyoruz onları. Onlar sayesinde izlenmelerimiz artıyor. Ne anlatıyorduk? Arthur Hayes ne diyordu? 15'ine kadar, 15 Nisan'a kadar dayanın diyordu. Niye? 15 Nisan'da ne var arkadaşlar? Amerika Birleşik Devletleri'nin vergi günü var. Vergiler o gün ödenecek. 15 Nisan son ödeme tarihi. Eğer diyor 15 Nisan'da kadar baktığımızda 15 Nisan günü uyanacağız ve bakacağız Bitcoin'in fiyatına. 76.500 doların üzerinde isek Şu an 82.150. 76.500'ün üzerindeysek bir tehlike yok. Yırttık. Kurtardık. 15 Nisan 76.500 üzerindeysek yırttık arkadaşlar. 15 Nisan'da 76.500'ün altındaysak tehlike devam ediyor kıymetli dostlar. Dün demiştik ki akıllı para. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki akıllı para ETF taraflarından çıkış yaptı. Trump belirsizliğini korumak için bayağı bir ETF'lerden çıkış oldu demiştik. 157 milyon dolarlık Bitcoin tarafında, 3.6 milyon dolarlık da Ethereum tarafında çıkış olmuştu. Bugün de çıkışların devam ettiğini görüyoruz. Ne zamana kadar bunlar dışarıda kalacaklar? Belirsizlik ortadan kalkana kadar. Yarın Avrupa Birliği toplanacakmış. Trump bize vergi koydu, ne yapalım diye. 5 Nisan'da 2 gün sonra Meksika toplanacakmış, ne yapalım diye. Amerika Birleşik Devletleri Senatosu Kanada'ya koyulan vergiyi reddetti. Hayır dedi, Kanada bizim komşumuz dedi, oraya vergi koymayalım dedi. Trump yine bastıracak, tekrardan bir oylama yapılacak. Falanlar filanlar, misillemeler, şunlar bunlar gelecek. Her gün bugünden itibaren yeni bir misilleme duyacağız. Bakalım Vietnam ne yapacak? Bakalım Çin ne yapacak? Burada Vietnam çok önemliydi arkadaşlar. Çünkü Çin tamamen Vietnam'a güveniyordu. Vietnam'a demişti ki sen Amerika ile iyi tut aranı, biz senin zararını karşılarız diyorlardı. Ama Trump yemedi. Vietnam'a da vergi koyunca ortalık iyice karıştı. Şu an ne olacak bilmiyoruz. Ticaret savaşları tüm gücüyle devam ediyor. Şimdi bu kadar şeyin içerisinde, zulmün içerisinde sevgili dostlar, sanki başka derdimiz yokmuş gibi bir de Binance borsası 10 tane coin mi? Aşağı yukarı işte şuradaki coinler. Ardor'u, BSW'yi, Flamingo'yu, LTO'yu, NKN'yi, PlayDApp'ı, PDA'yı, Perp'i, VIP'i, Voxel'i ve Wings'i izleme listesine aldı. Delist edebilirim dedi. Buyurun cenaze namazına. Zaten ortalık allak bullak, zaten yani ortalık kan revan, bir de sen de tam gününü buldun. Ey Binance, bugünü mü buldun diyoruz. Zaten düşen piyasada daha da çakıldı. Buradan selam gönderiyoruz. Binance yöneticilerine ayıp ediyorsunuz. Düşene bir tekme de siz atmayın. Zaten piyasalar allak bullak. Bugünü mü buldunuz? Bunun konuşmasını yapmak için. Bir araştırma şirketi çıkıyor karşımıza. Yine devam ettiğimizde kimdi bunlar? Blockchain araştırma şirketi Kaiko Research arkadaşlar. Kaiko Research ve Blockhead Research Network, Blockhead Research Network. İki tane araştırma firması araştırmalarını yapıyorlar ve bu bizim fenomenler de bunu duyuyor ve onlar da kendileri sanki kendileri araştırmış gibi piyasaya yayıyorlar. Aslında bunu yapan iki tane büyük firma. Kaiko Research ile Blockhead Research arkadaşlar. Diyorlar ki Öyle her coin aldığımız her coin boğada uçup kaçıp gitmeyecek diyor. Şu anki piyasa geçmiş boğalara göre farklı ilerliyor diyor. Piyasadaki hacme baktığımız zaman, piyasadaki dönen paraya baktığımız zaman ilk 10 coin'de piyasadaki toplam paranın %64'ü var diyor arkadaşlar. Yani ben ne alırsam gider. 2021 boğasında öyle olmuştu. Ne aldıysak gitmişti. Kimisi 20x yapmıştı, kimisi 50x yapmıştı. Ama hepsi yapmıştı. Öyle olmayacak diyor. Projelerinizi dikkatli tutun diyor, akıllı tutun diyor, düzgün tutun diyor. İlk 10 coin, ilk 20 coin, ilk 50 coin neyse bunların dışına çıkmayın diyor. Bir tane fenomen çıkar size der ki arkadaşlar Twitter'da gezinirken harika bir coin gördüm. Harika bir proje gördüm, inceledim. Üf harika falan dedi. İşte şu gün satışı var, şu gün ön satışı var, bilmem nesi var gibi gibi şeylere kesinlikle bulaşmayın. Para, bu boğadaki para büyüklerde diyor arkadaşlar. Para büyüklerde. Para inşallah Ethereum'da, para inşallah Avax'ta, para inşallah Solana'da, para inşallah yukarılarda yani arkadaşlar, anladınız mı? Öyle altlara böyle zıpır zıpır coinlere fazla bulaşmayın. Coin Market'e giriyorsunuz. Coin Market'e girdiğinizde şöyle bir bakın arkadaşlar. İlk 10 coin Bitcoin, Ethereum, Ripple, BNB, Solana, Doge, Tron, Cardano, Toncoin, Leo ve Link. Çünkü arada stabiller vardı. Onları çıkarınca. Sonra yine devam ediyoruz büyüklere. Stellar, Avax, Sui, Shiba, Hebar. Bakın geliyorsunuz böyle aşağılara ilk 50'lere. Belki çok zorladınız. Hadi ilk 100'lere kadar açılın. Daha altına bulaşmayın arkadaşlar. Para bu seferki boğa büyük coinlerde kıymetli dostlar. Korku ve açgözlülüğe baktığımızda 24. Ne diyorduk daha önceden? Bu bölgeler 30'un altındaki bölgeler 20'ler, hatta 20'nin altına düşerse ki 15'leri de gördük. 20'nin altına düşerse korku ve açgözlülük endeksi iyi bir toplama yeri, iyi bir satın alma yeri olarak karşımıza çıkıyor. Şu anki seviye 24. Evet, grafik açalım arkadaşlar. Biraz da grafik konuşalım. Bitcoin'de 2 günlükte sat sinyali vardı. Günlükte evet sat sinyali vardı. 85.500'ün üzerinde 2 günlük kapanış görecek miyiz acaba?
Dirence geldik ya biz falan diye böyle sevinirken şuradaki buy sinyali, sell sinyali buy'a dönecek mi acaba derken 85.500'lerin altında kapattığımız için çakıldık. Neresi var aşağıda bizi bekleyen? 70.000 küsürler var arkadaşlar. 76 binler, 75 binler, 74 binler. Şu yeşil alana bir inme bekliyoruz. Peki nasıl bekliyoruz arkadaşlar? Hemen yarın mı bekliyoruz diye baktığımızda şöyle kısa vadeli açtığımızda şu an bu yarım saatlik. Yarım saatlikleri böyle kaldıraçlılarda falan kullanıyorum ben daha çok. Böyle 5-10x'lik işlemlerimde kullanıyorum. Bakınız destek bölgesine iniyor. Destek kaç burası? 81.400'ler. 81.400'den yukarıya doğru bir long hareketi. İlk direnç neresi? İlk direnç 82.300'ler. 82.300'lerin bugün üzerinde kalabilir miyiz? Kalabilirsek yeni hedef 83.800 olur. Kalamazsak 83.000 kaç burasıydı? 82.300'lerin üzerinde kalamazsak tekrardan aşağıya 81.400'lere, 81.400'lerin altında kalırsak da o zaman 70.000'lere. Şu an virajdayız. Şu an göbekteyiz. Eğer geriye döneceksek, yukarıya döneceksek arkadaşlar buralardan dönme ihtimalimiz oldukça yüksek. 81.500'ün, 81.400'ün üzerinde kalırsak eğer, 81.400'ün üzerinde kalırsak, 2 gün eğer burada kalırsak aşağıya düşme senaryosu, 70.000'ler senaryosu iptal olur. Buradan yukarıya doğru toparlarız ama kesin emin olmak için uçuyoruz, kaçıyoruz, gidiyoruz, bizi kimse tutamaz. Trump bile tutamaz. Trump o kadar açıklama yaptı, o bile bizim rüzgarımızı kesemedi diyebilmemiz için 85.500 üzerinde kapanış görmemiz gerekiyor. 85.500'ün üzerinde kapanış görmeden güçlü alım, yüksek alım kesinlikle ve kesinlikle önermiyoruz arkadaşlar. Umarım anlaşılmayan bir şey yoktur. Başka da söyleyeceğim bir şey var mı diye şöyle bir düşünüyorum ama sanırım yok. Bilmiyorum dilim sürçtü mü bu videoda. Yorumlardan anlarız dil sürçmeleri varsa. Ne diyelim işte Mart, Nisan bir şeyler bulalım böyle yanlışlıkla söyleyelim de bol bol yorum gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.